Kızlar, ben hemen size ufak bir kendimi gösteriyorum. Ee, biz arkadaşımdan kahvaltıdan geldik. Beni başka bir arkadaşım aradı. İki kişi geliyorlar. Şimdi benden e, ne, neydi onun adı ya? Hep unutuyorum. İrmik helvası istediler. Ben şimdi hızlıca bir şekilde irmik helvası yapmaya geçiyorum. Benimlesiniz. Evet kızlar, ben irmik helvamı yaptım. Çok da güzel oldu. Üzerine de isteğe göre tarçın koyacağım. Bu şekil koydum çünkü e, ben kendime biraz az koyacağım da arkadaşlarım çok sevdiği için onlara böyle koydum süs yapmadan. Üzerlerine de tarçın dökeceğim. Çayımızı da demledik. Hadi biz yiyelim de bize afiyet olsun. Hello. Yine ben geldim. Bugünkü menümüzde ne var? Mücver yapıyorum. üç tane kabağım vardı. Onları rendeledim. iki tane yumurta koydum. Yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu, tuz, karabiber, pul biber, bir de hafif bir nane koydum. Taze soğanım e, kalmamıştı. Bütün mahalleye yaygaraya verdim taze soğanı olan varsa. Hatta WhatsApp'ta grup kurdum. Yani beş on tane arkadaşıma. Kimsede taze soğan yok. Ee, ondan sonra içine peynir koymam gerekiyor ama durun, onu unutmuştum. Evet, iyi ki hatırladım. Evet kızlar. Annem sağ olsun canım. Onda kaşarlı lor vardı. Geçen gün bana verdi, al lazım olur diye. Anne lazım olmaz al dedim. Ama iyi ki de almışım. Şimdi bu şekil peynir yedim, ondan nefes <laughs> alamadım. Şimdi ben bunları bir güzel karıştıracağım. Harmanlayacağım. Ee, eşimin gelmesini bekleyeceğim. Çünkü o birazdan gelir. Ee, onu beklemeden de kızartmak istemiyorum. Dolapta da ekşi yoğurdum vardı. Hani pazarda satılıyor ya. Böyle krema gibi, ona onu yiyeceğim. Sarımsaksız yani yapacağım. Daha doğrusu. Eşim de aramış, ne diyor biliyor musunuz? Aşkım yanında tavuk yapsana. Ya dedim Hasan Allah aşkına iptal etme beni ya dedim. Bu nedir her gün her gün tavuk? Daha dün yedik dedim tavuğu. Neyse yok diyorsan yap ben yerim. Hayır dedim, yapmayacağım. Bu şekilde bunları yiyeceğiz. Biraz sağlıklı yiyelim ya. Artık yanında da bilmiyorum. Belki bir salata falan yaparım veya yapmam belli değil. Hadi kızlar, ben bunu hemen yoğurayım da size göstereyim. Arkadaşlar ben bir bardağa yakında un koydum. Daha doğrusu bir bardak. Şimdi bunu tekrardan karıştıracağım güzelce.
Kızlar ben şimdi bunu güzelce yoğurdum, kıvamına getirdim. Bu arada size şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer evinizde çökelek veyahut da peynir vesaire yoksa kaşar peyniriyle de güzel oluyor. Hani zevk meselesi, ağız tadına göre değişir. Öyle de deneyebilirsiniz. Şimdi ben bunu biraz dinlendireceğim. Dolaba koyacağım. Zaten eşim arada geliyormuş yolda. Ekmekle yoğurt almasını söyledim. Bir daha hani buradaki eşki yoğurt biraz bayağı bir eşki. Eşim de geldi bu arada. Arabasının sesini duydum. Ee, böyle. Şimdi ben biraz bir yarım saat kırk dakika dinlensin. Sonradan pişirmeye geçeceğim kızlar. Kızlar ben şimdi makine tutacağım hemen. Eşim geldi de şu karşıda bir iş almıştı. Benim eşim dekorasyon ve fayans işiyle uğraşıyor. Ee, bir yarım saat kırk dakikalık orada işi varmış. Ben de dedim çocuklar var diye burada. Hep yerlere bir şeyler dökülmüştü. Ben de hemen orayı süpüreyim. Çünkü benim eşim çok titiz, aramızda kalsın. Selamünaleyküm kızlar. Nasılsınız? Videonun başından beri beni göremediniz. Belki özlemişsinizdir diye kendimi size göstereyim dedim. Bugün de yine güzel geçti. Dolu, dop dolu geçti. Ben normalde biraz çok geç uyanırım ama arkadaşlar sağ olsun bir gün biri diğer gün öbürü çağırıyor kahvaltıya. Bana da gelenler oluyor. İşte kahvaltı falan yaptık ettik derken şimdi yemeğim de hazır. Dediğim gibi eşim şu an bir iş var. Onun, onun orada yani ufak bir işi var. Ben de bir öyle oturayım sizle bir sohbet edeyim dedim. Arkadaşlar kusura bakmayın konuşurken şöyle eşarbıma doğru elim giderken elim burnuma çarptı hızma. Allah'ım böyle bir acı yok. Böyle var ya zonklamayı beyin hücrelerimde hissettim ya. Çok kötü canım yandı. Annesi gözlerim yaşardı ama kendime <laughs> geldim. Bu arada size bir şey söyleyeceğim dikkat etmeniz için. Ee, annem aradı da bizim mahalleye bir tane arkadaşımın, daha doğrusu annemin arkadaşının oğlunun evine hırsız girmiş. Allah'ım şok. Ee, komşumuz anlatıyor da uyuyorlarmış saat beşte cam açık. Zaten herkesin camı açık. Sıcak hava. Cam açık. Hırsız girmiş eve. Şey e, bilmiyorum ben hani evi bir, bir kere gördüm de bal şeyden girmiş, camdan girmiş. Ondan sonra bayan herhalde görmüş hırsızı. Hırsız kaçarken de bizim diğer komşunun arabasının üstüne atlamış, pat diye ses çıkmış. Zaten e, herkes namaza kalkıyor ediyor. O saatlerde uyanık olanlar oluyor. Millet bir bakmış hırsız kaçıyor. <gasps> Kadının çığlık sesleriyle uyanmayanlar da öyle uyanmış ama bize ses gelmedi. Çünkü biraz yukarımızda. Ay nasıl korktum. Allah'tan bizim ev demir diyeceğim ama bizim eve de geçen sene hırsız girdi.
Yani nasıl biliyor musunuz? Yani o korkuyu Allah hiç kimseye yaşatmasın. Ben e, bir de şöyle bir şey var. Aslında ben eşim çok korktuğu için ben de esprili bir şekilde yaklaştım. Şimdi biz e, eşimin ablası bize gelmişti. Biz de annemle bizi yemeğe davet etti. İşte lahmacun vesaire bir şey yaptırmıştı. Çünkü gidecekti diye. Neyse gerçekten bak altıda gittik, sekiz buçukta gel. Yani altı buçukta gittik, sekiz buçuk, yani iki, bir buçuk iki saatte kalmadık. Eşim de hiç böyle bir şey demez. Hadi hadi canım gidelim lütfen, sıkıldım bunaldım, yani her erkeğin yaptığı gibi. Normalde böyle yapmaz ama hani gerçekten kalbine doğdu diye düşünüyorum. Neyse ben de Hasan bekle, Hasan şöyle, Hasan çay, Hasan pasta falan. Neyse tamam bekledik. Allah'tan ki ben onu bırakmamışım. Yani o yemeği yedikten sonra gelseydi yemin ediyorum hırsızlarla denk gelirdi. Ya o onu öldürürdü ya onu vururdu, Allah korusun. Neyse. Şimdi ben kapıyı eşim açtı. Çekildi. Eşimin gerçekten içine doğdu. Eğildi zaten hemen kapıdan bizim plazma gözüküyor. Şöyle eğildi, ben dedim ki neye bakıyorsun Hasan yaptım. Hiç dedi. Sonra ben kapıyı kapattım. En son ben girdim. Kapıyı kapattım. Gözüm yatak odasına geldi böyle hemen solda. Ya Hasan dedim neden çamaşırları yere döktün falan dedim. Çünkü eşim böyle bazen bir şey arayınca yerlere döküyor. Hayatım ben dökmedim bir şey demedi mi? Allah'ım ben içeriye bir girdim. O baza videosu vardı, silmediysem onu size gösteririm. Ay şu an bile kalbim atıyor. Ben böyle deli oldum. Allah'tan da para yoktu yani. Ne altın ne para koymuyoruz eve. Allah'ım biz bir gördük, ben bir bağırdım. Hasan eve hırsız girmiş. Hasan diyor gel buraya belki içeridedir falan. Dedim oğlum yok, gitmiş kapıyı da kapatmış utanmadan. Hırsızlar. Dedim gel bağırma öyle kendine. <laughs> Sonra geldi. Allah'ım biz böyle şok. Anlatamam yani o şoku Allah hiç kimseye yaşatmasın. Ka- bir de şöyle bir şey, çok uzatıyorum ama yani gerçekten ben o zamanlarda video çekiyordum. E, hatta söylemiş de olabilirim. Telefonum şarjı on ikideydi. Bak o dün gibi hatırlıyorum. Telefonumu şarjda koydum mutfak masasının üzerine. Sonradan dedim ki tam böyle şarja taktım. Ya dedim şimdi annem lahmacun yapmış. Gideyim bir vlog çekeyim. Var o video. Ondan sonra ee, şey yaptım. Aynen telefonu aldım, şarja aldım. Gittim annemlerde taktım. Kay- görümcem de telefonunu benim telefonum yanıma koymuştu. Hani o da dedi ki beni zaten kimse aramaz. Arasa da sizi ararlar. O yüzden dedi hiç telefonu almama gerek yok. Neyse o almadı telefonu. Keşke alsaydı. Bir de o gideceği için amcam da annem, yani eşimin amcası da ona para vermişti. O parayı çalmışlar. Benim çantam da buradaydı. Bende de beş T L vardı. Onu çalmışlar.
Eşimin ayakkabılarını çalmışlar. Bir tane dijital saat vardı te, telefonlu, onu çalmışlar. Ceket, iki tane ceketini, biri çok kaliteli gri bir ceket, öbürü de çok kaliteli e, şey leopar desenli ama gri, onu çalmışlar. E, ne bir de saatini falan, dediğim gibi birkaç bir şey daha vardı, onları almışlar. Ama biz bu son saydıklarımı, elbisedir, ayakkabıdır, şu ıvır zıvır, o zaman biraz yazdı. Biz kışa girdiğimizde yani fark ettik. Çünkü bazayı açtım. Hani topladım ettim ama hiç gözümde yoktu. Çünkü hurçlardaydı falan. Eşim diyor ki hayatım gri ceketi çıkar. Dedim hangi gri? İşte böyle böyle. Hasan yok. Bir de bana kızıyor, diyor sen onu birine vermişsindir, unutmuşsun. Oğlum dedim niye vereceğim birine senin ceketin? Yani senin gibi yakışıklı yok yani. Kime olacak dedim. Öyle sustu. Ama çok korkmuştum ya. Allah'ım dedim sana geliyorum ya Rabbim. Neyse işte böyleydi. Ben çok fazla sizi şey yapmayayım, fazla yormayayım. Şimdi eşim mesaj attı geleceğim diye. Ben kalkayım. Yemeğimi pişireyim. Artık e, tadı güzel olduysa, yani biliyorum eminim çok lezzetli oluyor ama taze soğan olmadığı için biraz tereddütteyim. Hemen bir yemeğimi yapayım. Size göstereyim. Siz de kalkıp o yemeği yapın. Çok lezzetli ve üç patlıcan şey üç tane kabaklı oluyor. Çok da güzel. Hadi bize afiyet olsun. Ben mücveri kızartmaya başladım kızlar. Şimdi yavaş yavaş kızartıyorum. Siz de bakın. Kızlar pişti benim mücverim. Böyle yanık gibi duruyor ama yanık değil. Tadı da çok güzel olmuş. Naneli pul biberli yoğurt yaptım. Bu da eşki yoğurdumuz. Suyumuzu da çıkarttım. Bu kadarlık benden. İnşallah siz de yaparsınız ve beğenirsiniz. Çok güzel olmuş kızlar. Kızlar biz yemeğimizi yedik. Güzelce sofrayı da topladım. Yemek harika olmuştu. E, maskemizi aldık. Şimdi markete gideceğim. Biraz eksiklikler var. E, sıvı sabun bitmiş. Pril. Ondan sonra ne? Yer temizleme ilacı bitmiş. Yüzey temizlemesi. Şimdi onları alacağız. Geleceğiz. Birkaç bir şey daha alabilirim belki. Belli olmaz. Aldıklarımı da gösteririm. Sonra da videomuzu kapatırız arkadaşlar. Şimdilik ben kaçar.
Evet, biz şimdi A yüz birden geldik kızlar. Neler aldım? Hemen size hızlı hızlı gösteriyorum. Bir paket mantar aldım. Bir paket krem şanti. İşte görüyorsunuz daha doğrusu. Şu çamaşır sodasını daha önce hiç kullanmadım. Beyza'da gördüm. Beyza Burak Şahin'de gördüm. Aldım. Deneyeceğim. Sonra da Pril aldım. Ben Fairy asla kullanamıyorum. Kullanınca benim ellerim bloke oluyor. Ee, süt aldım. Bir de şu bezi aldım. Gördüm, çok hoşuma gitti rengi. altı T L'ydi. A yüz bir'de daha vardı. Bizim buradaki A yüz bir'de var. İzmir'deki ama başka yerleri bilemeyeceğim. Şöyle bir Rexona aldım. Bu da indirimdeydi. Ee, normalde yirmi T L'den yani on dokuz doksan beşten on dörde mi ne inmiş. Onu aldım. Öncünün domates salçasını, bir de damla çikolata aldım. Pasta yapacağım. Bir de başka neydi? Ha, çikolata sosu. Eşimin olmazsa olmazı Lupo. Bugün bir paket almış yemiş. Bir de gözüme bakıyor alayım mı almayayım mı diye. Dedim al Hasan al. Yani aldı. Ondan sonra Signal e, Vitnov diş macununu. Biz bunu çok güzel şekilde kullanıyoruz. Çünkü çok güzel. Bir tane İnci'nin kulak temizleme çöpü, bisküvi falan. Şimdi ben bu, bu krem şanti, çikolata, çok güzel bir pasta yapacağım. Çok pratik. Ama şimdi değil. İlerleyen günlerde yapınca size gösteririm. Bir de şunu aldım. O kadar. Evet arkadaşlar, biz şimdi günün sonuna geldik. Yemeğimizi yedik. Alışverişimizi yaptık. Şimdi de dinleniyoruz. Çay içiyoruz şimdi. Böyle bizim günümüz böyle geçti. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapıp abone olmayı da unutmayın. Yorumlar için de teşekkür ederim. Herkese seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.